En ucuz teknolojinin adresi İnce Hesap'ın katkılarıyla Shit Show başlıyor.
Yeah, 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 yeah. Check it out, yeah, yeah. Alright them shit show, shit show. Oh, shit show. Hadi katıl sen de cringe'e doy. Shit show, shit show. Wow, shit show. İzle sen de kahkahaya doy bebeğim. Oh yeah, check it, check it, check it. Oh, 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 shit show bebeğim. Oh yeah, işte geldi. Oh, oh. Bakın, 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 bakın.
Bana bakın, ben burada ne yapıyorum acaba? Sizlerin şimdi götünü ısırırım hav hav. Ben kediyim gerizekalı, neden havlayayım? Sen salak olduğun için beni böyle duyuyorsun. Yoksa ben böyle konuşmam. Çünkü senin götün kocaman. Bakayım götüne. <laughs> Buradayım ben. Şimdi şamarlanma. Şimdi şamarlanma zamanı. Neden? Çünkü ben sizden bıktım. Geçen hafta dedim ki bu sefer kırbaçlamayacağım. Bu sefer kötü davranmayacağım. Bu sefer bu çocuklara iyi yapacağım dedim. Ne yaptınız? O kadar az yorum yaptınız ki. Şimdi siz bunu mu? Bunu mu istiyorsun? Ne sevgiden anlarsınız, ne sevgiyi bilirsiniz ya. Aşk mı kurtaracak sizi? Git kurtarsın aşk. Çift olarak izliyormuş. Bana ne faydam var? <laughs> Tamam tamam. Öpüyorum sizi. Ama yorum yapmıyorsunuz oğlum ya. Bunlar nasıl olacak kızım ya? Yani azıcık da yorum yapacaksın. Bak şu kardeşlerine burada hazır bulunuyorlar her gün ya. Bak akıt şuraya bir. Aynı anda bir akıtma yazın. Bak nasıl sözümü dinliyorlar görüyor musun? Siz...
Siz çok yaramaz köpüşler.
Hayır. Bu hafta size Harry Potter'ın kafasını veriyorum. Buyursunlar. Harry Potter'ın kafası sizlere. Bir de dünyanın en seksi çorabı.
That's quite big.
<laughs> Tamam mı? Gir oraya ince hesaba bum. Aboneye şak. Like'a pat. Bunları yaptın geldi. Demek beni ödüle layık görmediniz ha? Ha? Yoksa bu hattı zıbar var mıdır? Hattı kurafadır falan. Aha Ajdar.
E, Ajdar bana götünü siktirmek istiyor. Yalan mı doğru mu?
<laughs>
Analiz ediliyor. Makineyi açtım.
Evet.
Analiz ediliyor.
Doğru.
Oley be! Aa.
Yalan.
Ha.
Yalan, yalan o.
Peki ben şöyle bir tahmin ediyorum. Ben tahmin ediyorum. Thomas, Thomas götünü erkeklere siktiriyor. Bunu analiz
Aa, Şey-
Hemen dinletiyorum.
Benim tahminim bu.
Hey hey analiz edin bakalım. Ha. Ne bu ya?
Oh my God, Doğru çıktı kuzum.
Gerçek shit show.
Ya.
Aa. İplikçi Nedim mi o da? Ne bu oğlum? <laughs> Gerçek shit show. Helal olsun. Buraya ben de katılmak istiyorum. Şurada durayım. Aa, müthiş. İçerik çalmışlar. Biri yapay zeka rapesi.
Mesut Koray, gülüşlerine kurbanım, damarlarına kanım, sensiz sitemkarım ey canım cananım.
Buradan sonra, şu saniyeden sonra gelen aboneleri böyle okuyorum. Cansu, e, gülüşlerine kurbanım. Ağzına, ağzına vermeyeyim Cansu adı çünkü. Gülüşlerine kurbanım. Sensiz ben çok az olmadı. Dur, dur bir sus be erkektir dur. Ya yine Duygu geldi. Duygu. Gülüşlerine kurbanım. Boğaz içinde ödüle aday, adayım. Twitch ağır taştır canım. Hattı müdafaa yaptım. Ha, aa, ne güzel oldu. Bir daha atarsan abone soktum senin götüne falan. Tamam yeter lan yeter tamam. Hadi tamam tamam. Hadi yeter. <laughs> Tamam, tamam. Bu ne lan? Sahneye mi çıktı? Evet sahneye çıktı bu ya. Ya bir de utanmadan seyirciye uzatıyorsun telefonu ya. Şey telefonu diyorum, mikrofonu. Yani ben şunda bile uzatsam daha çok kişi söyler. Gülüşlerine kurbanım. Hadi suratına oturalım. Evet evet. Falan. Konser biletleri altı yüz liraymış. Biz çok ucuza çıkıyoruz. Ben bundan sonra beş yüz liradan aşağı ne yaptın ya? Oğlum söyleyen var seyirciden lan vah sana diye bağıran oldu. Biliyorum konser güvenliğin değil. Mavi gri. Mavi gri ne? Yani bir belli ki müzik, müzik grubu da. Bir de kendine çok saygısı olmayan bir müzik grubu belli ki. Reklamın çünkü iyisi kötüsü olmaz diye düşünüyorlar. <laughs> Benim için oldu şu an müzik. Neyse hadi geçtim. Yani... <laughs> Ya ne oluyor? Ne? Oğlum yaşlılar delirdi bakın. Bakın era era, era geçiyoruz, farkında mısınız? Önce son birkaç aydır türbanlı eradaydı. Ve Amin abin abla onu bitirdi. Şimdi de yaşlılar delirdi. Çok fucked up bir şey lan. Sin- Beşiktaş bu kadar kötü gitti. Ya abi tamam düzelir takım yani Sinan abi. Beşiktaş kötü gitti diye bu hale düşmeye ne gerek var? Ya abi git. Allah Allah. Ya illegal bir şey de değil ama illegalmiş gibi izledim yani. Bu ne? Aa, güzel güvenlik abla bu. Ne yapıyor böyle?
Aynen bir gün döner devran sizi görürüm ben aynen.
O göz hareketi neydi lan?
Aynen bir gün
Nasıl yapıyor lan bu? Nasıl yapıyor lan onu?
Sakat galiba.
Biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen.
Şu başı yapmak istiyor.
Biz aynen bir gün döner devran sizi görürüm ben aynen aynen. Biz kötüyüz aynen.
Biz kötüyüz aynen.
Aa yine. Oğlum bu güvenliğin kendine faydası yok. Kendini koruyamaz. Bu ne lan?
Kötü yorum yapanlar. Hizmetinizi güzel yapın yavrum. Benim size ihtiyacım var sevgili hizmetkarlarım.
Hoş, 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 hoş.
Daha hızlı, daha çok, daha çok, daha çok yorum yapın hizmetçilerim.
Ne oluyor? Ne oluyor lan?
Keşfette dolaşmak
Aa bu deli lan, bu deli, bu güvenlik falan değil, deli lan bu.
için size ihtiyacım var hizmetkarlarım. Daha hızlı yazın.
Ay!
Böyle olmuyor.
İşte. Ay. Ay hoş. Yes. Bir de at at gel. <laughs> Ne oluyor ya? Aa, at oldu bir yerde, gördünüz mü onu? Ha, suratında da filtre var bak buradan, ya da içinden cini çıkıyor. Arkadaşlar içinden cini çıkıyor bak. Bak suratının olduğu yere bakın, alnının. Bak cin bir anlık çıkıyor, o sesi çıkarıyor. Bak saçları da alakasız bir şekilde oyuna hareket ediyor. Gördünüz mü? Oh, korkunçmuş lan. Ay yine geldi. Ya git be. Ay alıyor şu an. Aldı. Ay vurdu.
Bozuk düzen kırık kafa gece kondu.
<laughs> Bam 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 bam. Geldi bak bak çok iyi bak. Bam tak aldı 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 vurdu.
Bozuk düzen kırık kafa gece kondu.
Yemin ederim yakışıklı güvenlikle sevişirim çılgınlar gibi. <laughs> Bu kadından kaçarım. Bu kadından kaçarım. Eğer iki seçeneğim varsa sadece yakışıklı güvenliğin kelepçelemesine izin veririm. Hi hi nayni nayni ho ho rabzı zok zok falan yapsın bana. Hiç umurumda değil. Bu ne lan? Bu şarkı da nasıl bir araba şarkısıdır. Geçtim ya, tövbeler olsun ya. Ay, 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 ay. Buyursunlar. Yine erkeklik mi öğreneceğiz? Yok. Ne bu?
Devletin imkanları geniştir, masrafı olmaz. Keyfini sen sürersin, vergisini başkası öder. Zaten şu devirde herkesin hayali bir devlet kapısı.
Bu aralar aynı ses tonuyla bir sürü kadın türedi. Eğer götten yersen götten yemek kolay olur. Ama ağzına alırsan o işte o olay olur falan. Ne oluyor amına? Niye hep aynı tonlamalar? Bu ne? Avratlar beyler dikkat. Evli erkekte olmaz. Devlet arabasına benzer falan. Bu ne bu? Operasyon çekiyorlar. Geçtim.
Abi bir tane şey alabilirim ben.
Ne abi? Nedir abim istediğin? Söyle utanma.
Şey.
Tamam tamam canım, sen sekizde hazır ol. Benim bir işim var, seni alacağım. Tamam hadi.
Ya o kare.
Selamlar abi, ne haber, kolay gelsin. İki paket kondom abi lütfen, en büyük boy olsun. Geciktiricili hem kertikli. Böylece biraz action var.
Ha? Gördün mü adamı? Böyle şeylerin utanması yoktur ya be. Bin bir tane hastalık var. Korunacaksınız.
Abi okeydir, hiç merak etme. O iş bende.
Reklam mı lan? Helal, güzel reklam.
Neyse hadi görüşürüz.
Reklam mı? Ne bu?
Hoş geldin canım.
Gireyim.
Babamla tanış önce gel. Baba erkek arkadaşım geldi.
Ha? Gel bakayım oğlum. Ee plan ne bu akşam?
Ee, plan
Okey oynamaya gidecekmişiz.
Ne güzel reklam lan. Bak o saçma sapan okey reklamı yapmış olduk ama güzel reklam. Sonunda baba gavatlı içeriyor. Helal. Geçtim. Neyse, bu kim? Şaka! İlayda mı? Ha siktir, gerçek mi bu? Kendisi paylaşmış oğlum official hesabı. Hep terse doğru gitmiş ama farkındaysanız. Yok yok, kendisini nasıl güzel hissediyorsa öyle. İlayda her zaman iyidir. Ee, biliyorsunuz pis fakirleri nefretiyle ve ırkçılığıyla biz onu severiz. Gökhan ne yapıyordur Gökhan'ım acaba? Pis boklu fakirler. Ya ne oluyor, ne oluyor ya? Ne oluyor abi, ne oluyor ya?
Yenmez ama.
Dedim size delirdiler dedim. <laughs> Evde bıcır bıcır gezen manita.
Bir dakika.
Crossdresser'lık böyle bir şey mi? Peki bu kadar sakal şart mı? Ama crossdresser'lıkta peruk da var mı? Gerçi evet, bilmiyorum, var galiba. Opsiyonel mi? <laughs> Saç tonu çok tutmamış ya. Şuralara bir balyaj falan yakışmış mı? Hmm, kombi de çok iyi. Sakalların da dibi gelmiş. Makyaj biraz fazla kaçmış sanki. Peki. Geçtim. Buyursunlar abla.
Normalde bir yere gitse arardı beni. Ben buradayım buradayım dedi.
E abla öldürün, ölmüş kızım ne saracak?
Yok işte öldüğünden beri beni hiç arayıp sormadı.
<laughs> Var benim de öyle tanıdıklarım. Hiç aramıyorlar. Ayıp denen bir şey var. O kadar şeyimiz geçti. Hiç erkek kötülemedik bugün, farkında mısınız? Çok iyi gidiyoruz. Geldi ırz düşmanı, hadi bakalım. Ay ay ya kiraza yapılmaz bu be. Ay ay ay. Ya makineyi alnından öpüyor siktikten sonra ya. Ya abicim kıskanıyorsun Eren. Evet ya. O kirazın yerinde olmayı o kadar çok isterdim. <laughs> Bunun neyini kıskanayım ya? Ya ben sanki kahve makinesi sikemeyecek miyim istesem? Dyson'ı Max'ı alıp çektiremez miyim? <laughs> Tövbeler olsun. Ver söyle bana Eylül. Benim de ev aletlerim hazır bekliyor içeride. <laughs> Ay Allah kahretsin ya. Aman koyayım. <laughs> Pat diye koydu götüne, neyin koydu öyle? Allah Allah Allah. Aa. Bu porn da değil bu artık, direkt porn ya. Oğlum bir de kaliteli ha çekimleri herifin. Bayağı ışıklar, görüntü falan.
Abi sikmesen vallahi lezzetli duruyor. Yalan söylemeyeceğim de. Yani tamam bak hayatta hani ben o kadar tutucu bir adam değilim. Hani evleneceğim kadın daha önce kimseyle birlikte falan. Bu kadar köylü bir adam değilim de. Yiyeceğim yemek daha önce sikilmiş olsun istemem. <laughs> İlk ben yapayım isterim. Özür dilerim bu kadar tutucu bir adam olduğum için. <laughs> Düşünsene antrikot yiyorsun, ilkim sensin falan. Abi çobar mısın ne demek yani? Artık biraz geliş yani. Hattızı barbar yap. Buyursunlar abla. He. Dur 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 bir şey yok bir şey yok bir şey yok, şey yapıyor şey yapıyor. E, sana geleceğimde düşündüğüm Monopoly oynamak diyor. Ama diyor ni, ne, niye ki evinde adamın öyle e, şınav çekiyorsun? Şınav çekiyor adamın evinde. Git evde şınavını çek gel ablacım yani. Ya Allah Allah ne oluyor ya? Yani peki abi sana bir şey soracağım. Videoyu başa sarsak <laughs> bir daha anlayabiliriz belki. Ne yaptı ki oğlum ya? Böyle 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 yaptı yani. Bu seksi mi? Şimdi siz bunu azarsanız az önce limonu parmaklayan adama azan kadına hiçbir şey söyleyemezsiniz ya da erkekten hoşlanan. O da böyle çünkü saçma sapan yerlere halleniyor. A, suyu siken abiye de kızamazsınız. Bu da şimdi havaya kendini böyle yapıyor. Deal mı? <laughs> Yeter ki azabilin değil mi? Bana ne abi ya? Okey mi yani ben böyle bir şey? <laughs> Olmaz karı, ben Eren Aktan. Dul mu? Vallahi dul. Kucakta saç okşamalı, bacakta el gezdirmeli, boyun öpmeli bir aktiviteye ihtiyacım var. Niye niye ya? Azdım yazsana direkt bu kadar uzun yazacağına. Okumak bu kadar şuraya azdım yaz. Bu aralar nedense yazıyor bir de. Kalimari. Hı? Dul tanıyorum bu ablayı. Ya arkadaşlar dul olayımız komik evet. Ama arkadaşlar etkinlikte bana gelip dul mu bir şey konuşuyoruz. Mesela dul mu abi diye sormayın, tamam mı? Bu Ankara'da biriniz yaptı bunu çünkü. Ya biri Günhan'a ne yaptı oğlum bak. Sigara içmeye çıktık. Kulisi yok o mekanın. Alt katta bir ekip toplantı yapıyor. Ne, niye orada yaparsın onu da bilmiyorum ki. <laughs> İşte yukarıda full ırkçı şaka, dini şaka falan filan. Bir herhalde çocuklardan biri tuvalete gidiyor. Onları görüyor. Geliyor dışarı bizim yanımıza, tamam mı? Geldi Günhan'a dedi ki abi içeride galiba dedi bir grup dedi terör örgütü bunlar dedi. Toplantı yapıyorlar abi dedi. Sen anlarsın dedi Günhan'a. Şimdi şaka yapmak istedi. Günhan da dedi ki ne alakası var oğlum, ben niye anlayayım, ne saçma bir şey bu dedi. Yok yani falan bir şey. Yani değiştirdi, bozdu falan. Bir tane daha garip bir çocuk vardı da onu anlatmayacağım. O çok weird bir çocuktu. Ama genelde iyiydi yani. Senaryo var, hadi bakalım.
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii sorabilirsin.
Benim için dayak yer misin?
Hayır.
Beni hiç düşünüyor musun?
Hayır.
Senin için en değerli insan ben miyim?
Hayır.
Peki ben ölürsem üzülür müsün?
Hayır. Ben senin için dayak yemem ama yediririm. Seni arada değil, hep düşünüyorum. Benim için en değerli insanlardan değilsin. Çünkü en değerli sensin. Sen ölürsen üzülmem. Çünkü ben de ölürüm.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bakın bu, bu senaryoların hepsinde, şimdi bu arkadaşlarımız doğulu arkadaşlarımız, hani Kürt ya da değil bilmiyorum. Ama şunu fark ediyorum. Kızların hepsi çok rahat giyiniyorlar. Çok modern giyiniyorlar ve hiç gericik geri kafalı değiller. Bak bu Apache deriz, öküz deriz diyelim ki hani konuşmalarına, tavırlarına falan ama ne kadar rahat giyiniyorlar mesela Avrupa, Amerika gibi. Değil mi? Aferin yani, hiç öyle şeyleri, bağnazlıkları yok demek. Yani Kürtlerde bağnazlık yoktur demiyorum. Var, en kralı var da. Çekim için mi böyle giyiniyorlar dikkat çeksin diye acaba? Diyeceğim. Yine ona da okey olmaları bir şeydir. Doğullara öküz demedim. Öyle dersin. Yani sanki demiyormuşsunuz gibi. Siz hani ara, halk arasında böyle bir şey yokmuş gibi. Hani kro terimi yokmuş gibi yapmayalım yani. Götünü yediğim ayağı yapmayalım da. Sonra benim bu yaz çarşıda crop tişört giymemden deprem yarattığımı iddia ettiler. Evet yaptın. Ben de. Mesela şu üç nokta iki benden falan. Bir doğulu olarak söyleyeyim, işin garibi doğudakiler normal ama doğudan batıya göç edenler garip. Evet bizde hep böyle niyeyse. Almancı dediklerimiz işte Almanya'ya giden Türkler mesela daha öküz oluyor. Kusura bakmayın da illaki tabii ki düzgün normal insan, iyi insanları vardır. Buraya tatile gelenleri görüyoruz yani. Odağın nerede? Chatimde. Ben sen miyim oğlum? Allah Allah. Kapat. Bu ne? P K K ile nasıl mücadele ediyor? A. Sık kafasına. B. Mümkün olduğunca diplomasi yoluyla. C. P K K barış mücadelesi. Hayır. A. Yanıtlar artık dağda değiller maalesef. Buyurun benim mi? Bertan.
Adı geçenlerin pek çoğuyla rakip bile değiliz.
Bert.
Aynı şeyleri hiç yaşamadık.
Tesadüf, tesadüf. Hey hey hey.
Ben yirmi bir yaşındayım, pek genç gibi değilim bana.
Hey hey. Hey. Tesadüf hey. Hey bakalım orada. Bu ne?
Zinciri tak, etrafa bak. Gençliğimiz bitti ama yaşıyoruz ha. İleri bak, birini.
Ama hiç en azından dizlerini bile bükmesine gerek yok bazı. <laughs> Bana bir eski arkadaşımın lafını hatırlattı. Moparizm ayakta sakso. <laughs> FIFA oynarken öyle bir laf etmişti. Ne olduğunu anlayamamıştım. İşte bu oymuş. Bu ne?
Herkese merhabalar. Ben psikolog Ayşe Özyürek. Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben psikolog Ayşe Özyürek. Bugün Herkese merhabalar
Ulan ben niye psikoloğuma bin lira veriyorum da gidiyorum iki üç ayda bir iki bin lira olsun öyle olsun. Hayır hayır şaka yapıyorum.
arkadaşlar. Ben psikolog Ayşe Özyürek. Bugün Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben psikolog Ayşe Özyürek. Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben psikolog Ayşe Özyürek.
Allah yenge seni iyi dövmüyor. Ya ne alakası var? Sağlık bu arkadaşlar. Çok şakam var da dava açar. Çok şakam var, dava açacak. Halbuki ne güzel şaka yapacağım. He? Ne kadar şakalarım var. Oo, beş altı tane ayrı şakam var. Yapamam mı? Bu ne?
Allah. Allah. Abla yavaş. O ne lan? Çanta mı? Aa, ayakkabı kutusu şeklinde. Aa. Aa, ulan zamanında niye sürmediniz bunu piyasaya? Çok işine yarardı bazı insanların. Neyse tamam. Hey hey hey, biraz şey yapalım ya. Biraz biraz e, biraz da, da, biraz şey yapalım. Biraz Wikipedia'dan bakıp YouTube videosu yapalım. O ne? Dolma yok değildir.
Ben dünyanın en kötü, en çirkin, en ahlaksız karısıyım.
Gerçek Joker. Aa, bu tütün kokulu kadın mı? Aşkım diye kafede bir yiyişiyorlardı. O, o kadın mı? Aa. Bu da deniyor. Aa, amacı cinsellik olan erkeği nasıl tanırsın? Bak hemen şimdi tanıyacağız.
Amacı cinsellik olan bir erkeği nasıl tanırsın? İlişkiye başlamak için sabırsız ve heyecanlıdır.
Nasıl nasıl?
Konuşmaya yeni başlamanıza rağmen evlilikten söz eder.
Azgındır. Çüş, ne alaka? Belki çok hemen evlenmek istiyor.
İlişkide ciddi olduğuna sizi inandırmaya çalışır ve aşırı ilgi gösterir.
Ne alaka ya?
Cinsel konulardan şakayla karışık söz eder.
<laughs> Sizsiniz, ben değilim, ben değilim. <laughs> Yakalandın seni lanet adam orada.
Cinsel mesajlarına ve isteklerine tepki gösterdiğinizde ilgisizleşir ve aniden ortadan kaybolur.
Ablacığım, bir erkeğin ya da kadının flörtüyle, sevgilisiyle sevişmek istemesi çok doğal bir şey. Ve karşı taraf sevişmek istemiyorsa kadın ya da erkek kişisi bu ilişkide seks yok diye ayrılma hakkı da vardır. Kusura bakmayın ya. Zorunda da değil yani. Arabası olsun, zortu olsun, zurtu olsun, şöyle olsun, böyle olsun, böyle olsun. Bunlar benim kıstaslarım. E, çocuk ya da kadın deyince ben de sevişmek istiyorum. Aa sen sapıksın, beni sikmek istiyorsun. E ablacığım ne yapayım? Ama beni de aldatmasın. E ne yapsın sonra yemek şey mi çeksin yani? Hamur mu tokatlasın adam? <laughs> Ne yapsın yani? Özellikle belli bir yaştaysa olmuyor yani. Şimdi ben kaç yaşında adamız yani. Bu yaştan sonra kahve makinesine köpürtme şeyiyle ne yap? Nereye kadar yani? <laughs> Nere olmaz ki kardeş? Bu neymiş? Ne oluyor? iPhone bıraktı. Bu mu yani? Çay bardağının içine altın mı attı? Yüzük attı. İstemede damat kahve için hediye bırakıyor artık. Bırakıyorlar artık. Ya arkadaşlar, dünya Türkiye'de neden bütün evlilik ritüelleri damadı ve ailesini sikmek için? Özür dilerim. Özür dilerim, burada artık bunu söylemek lazım ya. Kadının işte ailesinin, gelinin başını yaptıralım, makyajını yaptıralım, çeyizde oturalım, kardeşi işte şey yapsın. Yok kapı açma parası, yok işte gelinin kardeşi, erkek kardeşini karıya götürelim. İşte Aman işte don alalım, işte kına yapalım, düğün yapalım.
Şimdi götünüze bir takım işlemler yapacağım.
Ha, götünüze bir işlemler yapalım, domalalım. Sonra gelin çıkartması. Gelin çıkartması ne anasını satayım, Venedik çıkarması gibi. Davullarla gelin çıkarttıralım. Bambidi bambi, bambidi bambi. Bütün mahalle duysun. Gelinin sonra önüne bir şeyler atalım. Aman gelin ananı sikeyim. Ne alaka be sikik. Ya niye bu kadar erkek şey yapmaya? Kardeşim bu kadar paramız yok işte. Bu yüzden evlenemiyoruz ya. Ya ben şeyi duydum ya. Gelinin, gelinin de ailesinin de arkadaşlarının da saçını makyajını erkek yaptırıyor. Erkek tarafı yapmıyor artık o kadar ya lütfen. Nereden biliyorsun Esra sen kaç kere evlendin? Yapıyor kızım, yaptırıyorlar ya. Daha sade tutalım şu işleri. Çok fazla adet, görenek, gelenek bilmem ne zart surt var ya. Erkek savunduğum falan için değil. Erkeklerin Allah belasını vermiş oğlum zaten. Özellikle hetero olanlarımızı kadınlara aşık ederek vermiş. Bizi onlara muhtaç kılarak belamızı vermiş. Şanslı olanlarımız gay olmuş falan. <laughs> Bizde nerede o şans? Biz düz, biz marabayık. <laughs> Biz kadın severek. <laughs> Meme ellerik biz. <laughs> Allah kahretsin. <laughs>